Kamera uzattık ama burada da Arif ağabeyimiz var. Ağabey selamünaleyküm.
Aleyküm selam Celal Bey.
Ne içsen ağabey? Durumun, sağlığın, sıhhatin.
Allah razı olsun. Çok şükür sağlığımız, sıhhatimiz.
Ey sen.
E, iftarı bekliyorum.
Tabii öyle oturmayla ben kız şey ederim, dört ay dört tane orucu.
Ya yok, oturma daha zor kardeş.
Esra mı sen?
Vallahi böyle biraz daha hareket olsa zaman da geçer.
<laughs> Vakit geçmiyor değil mi?
Bir...
Peki ağabey on yediyi tuttuk canın yiyeyim, neler söylemek istersin?
Vallahi kardeş şükür kazasız belasız tuttuk bugüne kadar.
Evet.
Allah kalan günü de can sağlığıyla tutmayı nasip etsin.
Amin.
Ondan sonra da gelecek Ramazan'ı nasip etsin kardeş.
Amin inşallah.
Bak.
Ömrümüz vefa bulursa iş.
İnşallah, inşallah, inşallah kardeş.
Ömrümüz yeterse. Peki hemşerilerimize ne söylemek istersin ağabey?
Buradan herkese çok çok selamlar söylüyorum.
Arif abi acıktın mı?
Herkesin e, acıkma var. Zaten susuzma yok bu Ramazan'da da.
He, Ramazan'da.
Böyle bir acıkma bu saatlerde oluyor.
İftarda ne yiysen ağabey? Bugün ne var mesela?
İftarda bugün valla çorba var da garanti, ama yanındaki yemek de sürpriz artık ne olur.
Çorba garanti canım. <laughs> Yengemin insafına kaldın.
Aynen öyle bir şeyler yapmıştır.
He, inşallah.
Bakalım artık şansa. Ben Allah kolaylık versin.
Allah'a emanet sen canım ağabeyim. Var mı bir arzu iste?
Herkese de çok selamlar olsun kardeş.
Aleykümselam abi, görüşmek üzere.
Hadi sağ ol canım.
Hoşça kal. Evet e, değerli dostlar, kıymetli Aşk Alem takipçileri, turumuza devam ediyoruz. Canlı yayınımıza devam ediyoruz. Kardeşim emeğini almış. Hayırlı iftarlar. Evet kıymetli dostlarımız, değerli Aşk Alem takipçileri, bu arada YouTube kanalımızı da eklemeyi sakın unutmayın. Hepinizi hepinizi kanalımıza davet ediyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Gençler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyim. Sen nasılsın?
Allah razı olsun, biz de iyiyiz, yaramazlık yok. Bugün Ramazan'ın on yedinci günü, neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi gitti, bir şey kalmadı.
Gitti bir şey kalmadı. <laughs> O da güzeldi. Gitti bir şey kalmadı.
E, vallahi gitti, bir şey kalmadı da kolay yani bu sene ne?
Öyle değil. Peki gurbette kimleriniz var?
He, rahat, güzel. Gurbette iki tane oğlum var.
Oğlum var. Selam söylemek ister misin?
He. Tabii ne diyorsun? İkisinin de gözlerinden öperim.
Evet.
Biri Şırnak'ta, biri Bursa'da.
Ay maşallah.
Ya oğullarım orada, abim var.
Al.
Bacılarım var.
Evet.
Gurbette. Hepsine çok çok selamlar.
Peki çok teşekkür ederim.
İnşallah izlerler.
İzlerler, mecbur izleyecekler, benden başka kimimiz var?
He.
Evet Gafur Bey, nasılsın, iyi misin?
Vallahi teşekkür ederim Celal Bey.
Bugün on yedinci gün. Neler söylemek istersin?
Vallahi güzel, serin havalar güzel geçiyor Ramazan. Allah'ım İslam birliğini daim etsin. Dirliğimizi, birliğimizi bozmasın.
Amin.
Ee, Allah'ım e, vatana, millete zeval vermesin.
Amin.
Hepsi gelir geçer.
Peki Ramazan'da neler yapmalıyız Gafur Bey?
Ramazan'da bol bol e, İbadet yapmalıyız diye.
He.
E, he benim gibi.
Senin gibi değil mi? Maşallah.
<laughs>
Nurlanmış da ağabey. Görür müsün? Sen öyle nurlanmış, helal olsun.
Hayırlı iftarlar olsun.
<laughs> Hayırlı iftarlar.
Tüm sevenlerimize, tüm dostlarımıza selamlar olsun. Allah'a emanet ol Celal Bey.
Allah razı olsun.
Sağ olun.
Güle güle. Ağabey nereye gitsen Leke bayım?
Abi Allah razı olsun. Nereye e, pidemizi, pidemi aldık, gidiyoruz iftar edelim Allah'ın izniyle.
Pideni aldın. Gidirek iftara.
Aynen.
Peki bugün on yedinci gün neler söylemek istersin?
Vallahi çok mutluyuz. Bir yandan da üzülüyoruz çünkü Ramazan e, gelişi gibi gitmeye başladı.
Gitmeye bak. Evet.
E, Allah yardımcımız olsun inşallah.
Amin inşallah.
Allah devletimize, milletimize birlik, beraberlik versin.
Amin.
E, başka diyecek de bir şey yok.
Peki hemşerilerimize neler söylemek istersin? Bizler izleyen hemşerilerimize.
Vallahi. Vallahi herkese çok selamlar. Herkese hayırlı Ramazanlar. Kadir Gecesi yaklaşır.
Evet.
Ee, inşallah e, ondan ibret alıp güzel bir Kadir Gece, Gecesi geçirmeyi nasip eder.
Amin inşallah. Ağabey Allah'a emanet sen.
Allah'a emanet ol. Hayırlı akşamlar.
Görüşürüz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Şöyle reklam olmasın. Merhabalar.
Merhabalar Celal Bey, hoş geldin.
Paşam ne içsen canın yiyeyim.
Teşekkür ederim, sağ ol. Sen nasılsın?
Ne var ne yok. Allah razı olsun. <laughs> Canlı yayındayız şu anda.
Zaten Celal'in işi hocam, canlı yayın yapmak.
He. Paşam bugün on yedinci günü tuttuk.
Hakikaten o kadar geldik mi?
O kadar geldik. Neler söylemek ister?
Vallahi bana göre hiçbir şey yani. Ben Ramazan çok iyi geçiyor.
Evet.
Yani Ramazan'da bir sıkıntımız yok. Bu sene Allah'a şükür dövüş kavga da yok. Dikkat edin.
He maşallah bu sene.
He, e, şeytanı kulağına kurşun gene buraya vurak şeytana karşı.
<laughs> Yok yok Allah'a şükür.
Dünyanın bir türlü hali var. Yok çok şükür Aşkale bu sene çok sessiz, çok güzel.
Evet.
Hiçbir sıkıntı yok. Ee, Ramazan da iyi geçiyor. Ramazan'dan bir yani sıkıntımız yok. Daha doğrusu yani e, iş güç, iş olduğu zaman daha iyi geçiyor. İş olmadığı zaman sıkıntı geçiyor. Yani he, öyle mi?
Değil mi? Vakit geçiyor iş o zaman.
Vakit geçmiyor. İş daha iyi yani. E, cumartesi pazarda işte arkadaşlarla buluşuyoruz.
Peki.
E, kara su yok, gidin balığa. Ama bu karda kışta gidilmez Celal, sen bilirsen en büyük eksik ama az kaldı.
Evet. En büyük eksikimiz değil mi? Gidemirik.
Balıklara selam olsun.
<laughs> Az kaldı.
Az kaldı inşallah. Bu sene inşallah orada güzel gideceğiz inşallah.
Peki, peki paşam, e, Ramazan ayında neler yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz?
Ramazan ayında en büyük eksiklerimizden biri, daha doğrusu aslında yardımlaşma sadece Ramazan aylarında yapıyoruz. Aslında gerekli ki on iki ayın on iki ayında birbirimize yardımcı olmamız lazım. En büyük eksiklerimizden biri.
Hı hı.
Ramazan ayında sanki herkes diyor ki sadece Ramazan'da verelim, on bir ay hiç kimse vermiyor.
Kurtarak.
Ya öbür, öbür ay adam taş, on bir ay taş mı yesin?
Kurtarak. <laughs> Evet.
Yok adamın. O yüzden paylaşımı sadece bir Ramazan ayı değil de on iki aya bölmemiz lazım. E, ibadetlerimizi her zaman daha iyi yapmamız lazım.
Evet.
Allah'a daha çok yakınlaşmamız lazım. <laughs>
Değil mi kızım sadece Ramazan?
Bak ben, bak ben de dedim ki sadece Ramazan.
<laughs> San, sanki bir taş geldi oradan.
Kardeş. Tamam geldi ama kılın da Ramazan'da kılın kardeş, beni karıştırmayın.
<laughs> He.
Şimdi koca da dedi ki İbrahim gelmemiş sen valla ikinciye yok yazıldı.
Peki. <laughs> O kadar dikkat çekir yani. He?
Ha ben kocam, kocanın sağındayım Allah'ın izniyle.
Çok güzel. Hemşerilerimize son olarak ne söylemek istersin?
Ee, dışarıda olan bütün hemşehrilerimize saygılar saygılar sunuyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlar. Allah devletimizi, milletimizi var etsin.
Amin.
Depremlerden korusun.
Amin.
Allah bir daha bize böyle afatlar göstermesin.
Amin.
Dışarıda olan bütün hemşehrilerimize, ağabeylerimize, kardeşlerimize sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Size geldik. Nasılsınız?
Ya yok, bana gelmeyin.
Geldik geldik. Sizin duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Ramazan için mi?
Evet.
Yani normalde Ramazan'da herkes sinirli, stresli oluyor normal şartlarda.
Hı hı. Sen çok güler yüzlüsün maşallah.
Evet, teşekkür ederim. <laughs> Her zaman.
Her zamanki gibi.
Evet. Ama bu Ramazan'da ben çok fazla rastlamadım yani. Herkes çok böyle sakin.
Evet. Hep keyifler yerinde.
Aynen, bir Ramazan'da bir öyle bir şey var bu Ramazan'da.
Peki Ramazan'da neler yapmalıyız?
Anlayamadım. Ramazan'da ne yapmalıyız?
Evet.
İbadetlerimizi yapmalıyız. <laughs> Sadece Ramazan özel olmamalı.
Evet.
He, sadece Ramazan'da değil ama.
<laughs> Başka?
Ee, başka? Ya hoşgörü her şeyden önemlisi. Hoşgörülü olmalıyız insanlara karşı.
Hı hı.
Ee, herhangi bir şey yaşıyor olabiliriz. Karşımızdakine ona göre saygılı davranmalıyız.
Evet, çok güzel.
Çünkü sinirli, stresli olabiliyoruz. Karşımızdakine yansıtmamalıyız.
Aynen.
Sonuçta bizim ne yaşadığımızı bilmiyorlar. Hiç kimse bilmiyor kimin ne yaşadığını.
Evet. Evet.
O yüzden kendi işinde, içinde yaşayacaksın. Dışarıya hep güler yüzlü olacaksın. Kimse senin ne yaşadığını bilmeyecek.
Aynen.
Hissettirmeyeceksin. Mutlu olacaksın. Bu kadar.
Peki.
Saygılar, sevgiler.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ olun.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler.
Eyvallah, güle güle hemşehrim.
İyi günler diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar.
Sağ olun.
İbrahim iftarlığını da al.
İnşallah. Gel baba.
İnşallah inşallah yok. Az sonra yanındayım.
Tamam gel. Şey de.
Ha, avradan üç beş kilo fındık tart gel ama.
Tamam.
<laughs> Evet kıymetli dostlar, güzel bir söyleşi oldu. Güzel bir yayın oldu. Bugünkü yayınımız e, diğerlerine nazaran biraz daha böyle neşeli oldu gibi. Karşıdan bir kardeşimiz geldi. Onunla da röportaj yapalım. Ağabey merhaba.
Merhaba Celal Bey. Allah razı olsun.
Nasılsın, iyi misin?
Sen nasılsın?
Allah razı olsun.
Sen de.
Abi bugün Ramazan'ın on yedinci günü. on yedide tuttuk, bitmek üzere.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Vallahi ne söylemek isterim? Güzel bir duygu.
Evet.
Güzel bir e, neşe. Yani bunları söylerim. Başka devam ediyoruz, evet.
Böyle tutmaya devam ediyoruz. He. Ee, hemşerilerimize ne söylemek istersin?
Hemşerilerimize de Cenab-ı Allah hayırlısını nasip etsin. Hayırlı bayramlar nasip etsin.
Amin.
Kazasız, belasız.
Amin.
E, Cenab-ı Allah Ramazanlar nasip etsin.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı iftarlar diliyorum.
Sağ olasın. Sağ olun.
Görüşmek üzere. Evet kıymetli dostlar, değerli Aşkale'nin takipçileri. Ee, güzel bir birliktelik oldu. Güzel bir yayın oldu. Ee, ben öyle şey yaptık, hissettik. Ee, şu anda yayınımızın sonlarına gelmiş bulunmaktayız. Ee, yayınımızı burada noktalıyoruz. Herkese Erzurum'un Aşkale ilçesinden selamlar, saygılar gönderiyoruz. Hayırlı iftarlar diyoruz hepinize. Ee, ne diyelim efendim, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.